Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Zor bir haftayı geride bıraktık ama daha zor bir haftaya başlıyoruz. Şimdi aslında hafta bitmedi. Yani Cuma günü bu Amerika'daki önemli, Amerika'nın en büyük 16. bankası SVB'nin iflasıyla beraber o dalga aslında daha devam ediyor. Yani bitti diyemeyiz. Şimdi ona detaylı bir şekilde bakacağız. Yani bu bankacılık krizi devam eder mi? Büyük bir iflas dalgasına sebep olur mu? Yani arkasından diğer bankalar gelir mi, gelmez mi? Nereye gider? Nasıl riskler var ve bizler neler yapmalıyız? Ona bir bakalım. Şimdi Amerika tarafında şöyle söyleyeyim. Bir FED'le başlayalım. Neden? Aslında bu işin fitilini de FED ateşliyor. Yani FED ben enflasyonu düşüreceğim, daha çok faiz artışı yapacağım dediğinde tahviller yukarı çıkıyor. Amerika tahvil faizleri. Her tahvil faizi yukarı çıktığında Amerika tahvil piyasası elinde Amerikan tahvili bulunduran işte bankalar gibi, işte bu iflas eden bankalar gibi. Dün de anlattım çok detaylı bir şekilde. Lütfen dünkü yayını mutlaka çok ayrıntılı bir şekilde lütfen dinleyin, izleyin arkadaşlar. Daha iyi anlayacaksınız. Şimdi bu bankaların elinde de ne oluyor? Düşük faizli tahviller oluyor. Dolayısıyla biz bu tahvilleri satalım dedikleri zaman o düşük faizden tahvilleri satmak kolay bir şey değil. Dolayısıyla kimse almıyor. Çünkü daha yükseğini veriyor. Kim veriyor? İşte FED veriyor işte. Çünkü FED sürekli faiz artırıyor ve tahviller sürekli yukarı çıkıyor. Şimdi orada sana %4,5, %5 faiz veren, faiz alabileceğin yeni bir Amerika tahvili varken neden gelesin bu bankanın, örnek veriyorum, elinde eski tarihli alınmış tahvillerden alasın, işte faizi %2, 2,5, 3, belki 1 dolar, yani belki %1, özür dilerim, belki çok daha altında. Yani niye alasın? Almıyorsun. Alan kimse olmayınca ne oluyor? Üzerindeki faizin de altında bir şey satmak zorunda kalıyorlar ve neden satıyorlar? Nakit ihtiyacından dolayı satıyorlar. Sıkıntıya girdiği zaman satıyorlar. İşte SVB'nin iflasının arkasında da aslında tam anlamıyla böyle bir şey var ve ortalık tabii ki özellikle riskli piyasalar açısından baktığımız zaman Amerika borsaları, kripto paralar ve küresele de bu durum yansıdı. Şimdi şuradan enteresan bir fiyatlama var. Cuma günü tarım dışı istihdam verisini anlattım. Karışık gelmişti. Hem güçlü hem de ücretler tarafında da bir düşüş olması, hani enflasyonun düşük geleceğini göstermesi açısından piyasa için olumluydu. Şimdi geçen hafta asıl bombayı Powell yaptı. Yani Powell'ın yaptığı konuşma hiçbir şey ortada yokken, daha enflasyon, daha tarım dışı, daha hiçbir şey ortada yokken Powell'ın sert açıklamaları zaten hani olayı daha da çok tedirgin şeye getiriyor, hale getiriyor. Çünkü şöyle düşünün. FED her seferinde ben daha fazla faiz artışı yapacağım dediğinde ne oluyor? Elinde tahvil tutanlar daha çok endişeleniyor. Demek ki tahviller daha çok yukarı çıkacak. Ne oluyor? Ellerindeki değer tahvil daha da çöp haline geliyor. Dolayısıyla bu da bir tedirginlik unsuru haline geliyor ve bu tedirginliğin Son bu yeniye baktığımız zaman geçen hafta Amerika'da bu Powell'ın konuşması bir şey oldu. Yani ne diyelim, bir endişeye, büyük bir paniğe sebep oldu. Çünkü adam çok daha fazlasını yapacağım diyor. O zaman ne oldu? İşte piyasaları otomatikman bombaladı yani bir anlamda. Kafalar karıştı faiz anlamında. İlk açıklamalardan sonra 22 Mart'taki Fed'in faiz beklentisi 50 baz puana yükseldi. %70'in üzerine çıktı. Tarım dışı istihdam verisi geldi. O zaman da baktık 25 baz puan %50'nin üstüne çıktı. 50 baz puan daha da aşağıya indi. Şimdi bakıyorum çok farklı bir fiyatlama var. Yani şunu söyleyeceğim. Faiz fiyatlaması, yani piyasadaki beklentilere baktığımız zaman inanılmaz derecede kafalar karışık. Yani FED 50 mi yapacak, 25 mi yapacak? Kesinlikle böyle bu kadar büyük bir oynama son dönemde neredeyse hiç görmedik arkadaşlar. Şu anda en son mesela bakıyorum 25 baz puan artış beklentisi 22 Mart için %32'de, 50 baz puan %68'e çıktı. Yani 50 baz puan tekrardan yukarı çıkmış oldu. Bu da piyasaları geriyor arkadaşlar. Özellikle riskli piyasalarda, hisse senedinde, kripto tarafında olayı ne yapıyor? Daha çok paniğe sevk ettiği için daha fazla satış getiriyor. Şimdi bu fiyatlamayla beraber tarım dışı istihdam verisi de geldi işte Cuma günü dediğim gibi. Dolar endeksinde bir geri çekilme var baktığınız zaman. Yani faizlerde bir kafa karmaşası var ama dolar endeksinde bir güzel çekilme var. 104'lere doğru geldi. 104.15 seviyelerinde. Tahvil tarafında da faizlerde bir geri çekilme oldu. 10 yıllıklar 4'ün üzerine çıkmıştı. 3.70'lere geldi. 2 yıllıklar 5'lerin üzerine çıkmıştı. Burada 4.59'lara kadar geri geldi. Yani burada hem dolar endeksinin hem de tahvil faizlerin aşağı düşmesi piyasalar açısından iyi. Şimdi ben bu faiz fiyatlamasını şu an gerçekten ciddiye almıyorum. Neden? Çünkü bu hafta ayın 14'ünde enflasyon gelecek. Yani bu hafta piyasaları belirleyecek olan bir bu banka iflaslarının devamı. İkincisi de bu gelecek olan 14 Mart'taki Amerika enflasyonu olacak. 15 Mart'ta üfe gelecek. 14 Mart'ta çekirdek tüfeği bekliyoruz ve manşet tüfeği bekliyoruz. Peki ne bekliyoruz? Çekirdek tarafta 5,5 bekliyoruz. Ve manşet tarafında da yıllıkta %6 bekliyoruz. Bir gün sonra da dediğim gibi üretici fiyat endeksi geliyor olacak. Peki ne bekliyoruz? Şimdi ben bunları detaylı bir şekilde size hafta içerisinde, yani yarın bunu daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Ama genel anlamda şöyle söyleyeyim. Bu hafta her şeye bir hazırlıklı olmak lazım. Şimdi önce bir genele bakalım. Genel anlamda bundan sonrası için ne olabilir? Bana göre bu banka iflaslarının devamının gelme ihtimali yüksek. Ha bugün, bu hafta üstünü kapatırlar.
Bir açıklama yaparlar. Enflasyon düşük gelir ya da beklenti paralelinde gelir. Ortalık biraz sakinler, moraller düzelir. 22 Mart'ta FED 25'e gider mi? Evet gider. Yani iyi senaryoyu söylüyorum size. Ne olur? Bu iflas işte tamam bir kere oldu bundan sonra olmayacak gibi gibi deyip üstü kapatılabilir. Fakat bu üstü kapatılacak bir konu değil. Neticede koskoca Amerika, yani koskoca Amerika diyorum, banka iflas ediyor. Yani bir bankanın iflası 2008'den Lehman'dan sonra görülen en büyük bankanın iflası. Üstelik iki tane banka iflas ediyor. Birisi daha küçük ama bu oldukça büyük, 16. Amerika'nın büyük bankası. Ve bu bankalara yatırım yapan kripto para borsaları var. Yani gittikleri zaman öyle tek başına gitmiyorlar. İşte onlardan bir tanesi mesela, konudan konuya atlıyormuş gibi oldum ama onlardan bir tanesinin bu sabit coin, yani Tether var biliyorsunuz, sabit coin, bunlar 1 dolara eşit. Ve karşında da çok ciddi böyle sağlam varlıklar bulunduruyorlar ve 1 dolara eşit bir şekilde bulunuyor bu. İşte onlardan en büyük ikincisi Tether'den sonra USDC. Bunların bu iflas eden Silicon Valley Bank'te 3.3 milyar dolarlık parası var. Dolayısıyla bu bir risk mi? Evet risk. Çünkü bu parayı alacak mı, almayacak mı, ne olacak bu belli değil. Böyle bir haber ortaya düşünce ne oldu? Bu sabit, dünyanın en büyük ikinci sabit coin'i bir anda 1 dolara eşitken 81,5 sente kadar geri geldi arkadaşlar. Yani kripto tarafında da riskler büyük. Zaten bu tarz böyle ne diyelim, hani özellikle banka iflaslarıyla gündeme geldiği zaman riskli piyasalar çok büyük dayak yerler. Bitcoin 19 bin dolarlara kadar, yani 20 bin doların altını gördü. Şu anda tekrar toparladı, 20 bin dolarlara geldi. Ama dediğim gibi ben bu riskin tamamen masadan kalktığını düşünmüyorum. Dolayısıyla biraz üstü örtülebilir ama bu kadar FED eğer ben agresif gitmeye devam edeceğim derse bir yerden sonra bu işin önünü almaları çok zor. Bu iflasların devamı gelir. İşte dün anlattım size altının neden pozitif ayrıştığını. Çünkü güvenli liman altına bir ne oldu? Gidiş oldu arkadaşlar. Şuradan hemen grafiği de açayım, anlatayım size. Şimdi altında biz geçen hafta dipleri gördük. 1800 gram altına bakıyorum ben buradan. 1813 dolarlardan geri döndü. Evet, 1813'ten geri döndü. 1804 dolar vardı. Güzel bir destekti. Yani güzel orada aslında 1800'lere yakın seviyeler güzel dipler oldu. Oraları destek yaptı kendisine ve pozitif ayrıştı. Sebebi bu. Güvenli liman altın.
Buralar böyle iflas ettiğinde hazır tahviller de düşüyor, dolar endeksi düşüyor. Otomatikman burası 1868 dolara kadar yukarı çıktı. Beklentimiz orta uzun vadede zaten yukarı yönlü. Özellikle bundan sonra bu iflasların artması veya bu işlerin devamının gelmesi. Çünkü FED şu anda ateşle oynuyor. Yani bu saatten sonra özellikle ben daha agresif olacağım derse gerçekten ateşle oynuyor. Sadece Amerika'yı değil, çok büyük bir küresel krize, 2008'de gibi çok büyük bir küresel krize de sebep olacak. Böyle bir durumda her şey satış yerken altın güçlenecektir. Yani altında zaten biz bu sene ons tarafında da yükseliş bekliyoruz. Orta uzun vade yükseliş. Fakat şu dalgalanmaların, yani neyin nerede ne zaman olacağını tam anlamıyla kestirmek çok zor. Ama bu gelen sinyaller artık sinyal değil, bunlar gerçekleşmiş olanlar. Bunların devamı tamamen Fed'in bundan sonra ya ben durdum, tamam yavaşlıyorum demesine bağlı. Ha ben yavaşlıyorum dediği zaman ne olacak? Enflasyon düşüremeyecek bu sefer de. Ha ben yavaşlamıyorum, gaza bastım, bu enflasyonu düşüreceğim derse gerçekten ateşle oynuyor. O zaman gerçekten hani çok büyük bir çöküş, dediğim gibi çok büyük bir küresel krizde yaşıyor olacağız. Bunu Fed'in bir parça politikaları bize gösteriyor olacak. O nedenle çok yakın izleyeceğiz 22 Mart'ı ve enflasyon çok önemli olacak. Çünkü enflasyona göre bakalım Fed'in faizini tahmin etmeye çalışacağız. Fiyatlamaları görüyor olacağız. Ben de beklentimi yarın söyleyeceğim. Bugün söylemeyeceğim. Yarın biraz hafta içerisinde piyasayı daha iyi yorumlamak adına. Ons altında yani ben güzel destekler yaptığını düşündüğüm için aşağı inişler ilk etapta böyle kriz zamanlarında büyük satışlar olduğu zaman buralarda da kısa vadede anlık haftalıkta düşüşler olabilir. Fakat dediğim gibi güzel bir destek yaptığı için genel anlamda yönün yukarı olduğunu söylemek isterim. 1867 dolar, 68 dolar bundan sonraki beklediğim seviye yukarıda ne var söyleyeyim size. 1875 dolar var. 1875 doları kırarsa arkadaşlar çok hızlı bir şekilde 1900 dolar ve üstünü görüyor olacağız. Önce 1900, ondan sonra yukarıda beklediğimiz seviyeler 1950 dolar. Tabii dediğim gibi yani bu hemen yarın sabah olacak diye beklemeyin. Bu haftaki Amerika enflasyonuyla ve gidişata göre. Çünkü kafalar hemen karışıyor. Ne zaman olacak? Şimdi beklentimiz zaten 2000 dolar üstü ama kısa vadede Fed'in politikaları ve bu gelen yaşanan olaylar, tahvil ve dolar endeksindeki fiyatlamalar, Fed'in faiz patikası, bunların hepsi kısa vadede Anlık iniş çıkışlara, düzeltmelere sebep oluyor. Ama dediğim gibi riskler büyüyor. Riskler büyüdükçe de altın ön plana çıkıyor ve daha da önümüzdeki dönem ne kadar önemli olduğunu, ne kadar öne çıkacağını buradan bunu görebilirsiniz. Keza gümüş için de aynı şeyi söyleyebilirim. Altınla beraber gümüş de ön plana çıkacak arkadaşlar. Şimdi devamında bu hafta bizde içeride arkadaşlar gram altını da söyleyeyim. Çünkü yani gram tarafında şu anda dolar TL'de tamam hani 18.90'lar geldi, 96'lar artık hani 19'lar diyebiliriz biz buna. 1137 TL. 1095'ler bana göre artık dip oldu. Buradan güzel destekler aldı onsla beraber yukarı çıktı. Dolardan henüz daha bir destek almıyor. Bulunduğu yerler bana göre orta uzun vade için toplama yerleri. Tabii ki 1095, 1100 buralar gerçekten çok çok iyi seviyelerdi. Alanlar aldı ama bu seviyelerde kötü seviyeler değil. Özellikle bu bahsettiğim risklerden dolayı orta uzun vade bir de dolar kurunda bir atak illaki olacak. Bir yukarı çıkış yani illaki olacak. Bunun kaçarı göçeri yok. Her seferinde bunu söylüyorum. Ha ne zaman gelecek? Seçim öncesi, seçim sonrası, işte seçime kadar tutuyoruz ama seçimden sonra hani bırakacağız yani bir şekilde belli bir yerden sonra bırakacağız. Çünkü bu sürdürülebilir bir şey değil. Ekonomiyi çok fazla baltalıyor bu işin burada kalıyor olması. İşte dolar kurda yukarı hareketler yaptığında otomatikman gram altında da çok hızlı yükselişler göreceğiz. Gramdaki bu dalgalanmanın tek sebebi doların yerinde sayması içeride sadece onsla uyumlu hareket etmesi. Altın yatırımcılarını bugüne kadar bezdirmiş olabilir ama toplamak için çok çok iyi yerlerdi ve yerler. Dolayısıyla önümüzdeki dönem vah işte bak o günleri de kaçırdık, o günlerde bir şey alamadık diye çok hayıflanacaksınız. Bugünleri güzel değerlendirmek lazım. Biraz sabırlı da olmak gerekiyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada içeride borsa tabii ki borsaya bakalım. 5384 Cuma günü kapanışında işte bir düzeltme, ufak bir satış yedi. %1.13'lük bir düşüş. Fakat hani kötü bir seviyede kapatmadı. 5300 üstü yukarı çıkışlar devam eder. Ama 5300'lerin altı sıkıntılar büyür. 5300'lerin altında 5000'lere doğru geri çekilme olabilir. Ve 5000'lerin de altına geri dönüşler olabilir. Biz burada daha çok hani yukarı çıkış devam edecek mi etmeyecek mi? Özellikle takip edeceğimiz seviyeler borsanın bist 100 endeksinin 5280, 5300 üstünde kalıyor olması bu işin devamını kısa vadede yukarı çıkacağını bize gösterir. Ama aşağı inişler Bu dediğim seviyelerin altında kalırsa eğer biraz satış baskısı daha da çok artar. Şimdi borsa için genel anlamda benim temel olarak söylediğim bir şeyi tekrarlamış olayım. Mart ayı için, yani kısa vade için şu anda hisse bazında hareketler devam ediyor. Genel anlamda düzeltmeler yapsa da yukarı çıkışlar olabilir ama seçime gidiyoruz. Dolayısıyla riskler çok yüksek. Hani burada yine küçük yatırımcıyı uyarmak istiyorum. Kripto yatırımcısını demin uyarmıştım. İlla uyarıyorum dememe gerek yok arkadaşlar. Dikkat edelim yani. Çünkü kritik zamanlardan geçiyoruz. Her an her şey olabilir. Dikkat ederseniz bir tek altın için olumlu konuştum orta uzun vade. Kısa vadede de hani düzeltmeler yapsa bile yönünü yukarı olduğunu söyleyebilirim ama düştüğü zaman özellikle hisse senedi piyasaları, kripto piyasaları, çünkü buralar daha ne diyelim riskli piyasalar. Dolayısıyla düşüşler çok daha keskin, çok daha hızlı olabiliyor. Ve diğer taraftan son olarak şunu da söyleyelim. Yapılandırma şurada bir yerdeydi. Evet. Borçların yapılandırılması, daha önce de bahsetmiştim. İşte seçime gidiyoruz. Bunlar yapılandırılacak borçlar. Resmi gazetede yayınlandı. Borcu harcı olan varsa şirketler, bireysel gelir vergisi mükellefleri, ondan sonra kurumlar, zaten onlar muhasebecileriyle, mali müşavirleriyle birebir görüşüyorlardır. Ama vatandaş bireysel olarak da vergi borcunuz olabilir, trafik cezalarınız olabilir, belediyelere emlak vergi borcunuz olabilir. 31.12.2022 yani yıl sonuna kadar olan tüm borçları kapsıyor. Girer bir bakarsınız, borcu harcı ödemek isteyenler, taksite bağlamak isteyenler bundan faydalanabilirler. Yani seçim şeyi bu. Seçimin bize artısı arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Seçimden nemalanma mı diyelim yani. Seçimin pozitif tarafları bu şekilde de bu şekilde. Tabii ödeyene bir ceza oluyor. Daha önce ödemelerini düzgün yapana. Mesela ben gerçekten ödemelerimi her zaman yani birebir düzgün aynı gün hiç bırakmam. Yani şu an hani şirketim var ve 1 lira vergi borcum yok arkadaşlar. Hani belki unuttuğum, sağda solda kalmış, farkında olmadığım, yediğim trafik cezaları vardır. Hani ara ara bakıyorum ama görmediğim bir şey gözden kaçmıştır. Onun dışında vergileri zamanında ödeyen biriyim. Ona bakarsanız hani ben ve benim gibi insanlar bir anlamda cezalandırılıyor. Çünkü biz erken ödemiş oluyoruz. Ama neticede ödemeyenler için de güzel bir fırsattır. Gelmiştir, faydalanabilir, değerlendirilebilir diye de düşünüyorum. Evet, yarın sabah görüşelim. Yarın sabah özellikle bu Amerika enflasyonu ile ilgili salı günü neler olacak onu size anlatacağım. Zaten salı günü enflasyon geldiğinde de canlı yayında birlikte değerlendiriyor olacağız. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere efendim.